Evet arkadaşlar, yeni bir YouTube videosu daha birlikteyiz. 6 tane izleyicilerimden gelen mid or Prime ikon paketini açacağım bu videoda. Arkadaşlar fifacoinsim.com'a da bana verdikleri destekler için çok teşekkür ediyorum. Alışverişlerinizde Umut Kaplan kodunu kullanabilirsiniz oradan da. Şimdi heyecanlıyım. Videoyu yaptırdım, montajını. İsimler var elinde. Hepsine teşekkür edeceğim. İlk arkadaşımız Nadir Abdül arkadaşımız sağ olsun bu paketi yollamış bize. Bakalım neler gelecek, heyecanlıyım. Video beğenip kanalıma abone olmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Bir gözümde durmadan şeyde ne zaman açılacak bilmiyorum. Biraz konuşmak için süre ver dedim bana <laughs> videolarda arkadaşıma. Instagram Umut Kaplan 2N ile onu da takip etmeyi unutmayın. Her şeyi oradan duyuruyorum. Heyecanlıyım. Umarım herkes güzel şeyler çıkarmıştır. Çok olumluyum bugünle ilgili. Güzel şeyler hissediyorum. Böyle çat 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 iyi şeyler açarız inşallah. Yani burada böyle benimki gibi rezil şeyler görmenizi istemiyorum. İzlemediyseniz benimkini de izleyebilirsiniz kanaldan arkadaşlar. Evet. İşte ne zaman geleceğini bilmiyorum. Heyecanlı bir bekleyiş. Artık bugün açılır diye düşünüyorum. Ya konuşmak için bana biraz süre ayır dedim. Sağ olsun Orta Avrupa'ya, Balkanlara fethedecek kadar süre bırakmış bana arkadaşım. Neyse, sorun değil. O da belki video süresini ayarlamaya çalışıyor. Bilmiyorum. Sadece şeyi duydum. Bir tane arkadaşımızınkinde biraz sorun olmuş. Video takılmış edilmiş ama yine de ben koymasını rica ettim. Aa, totem yapıyordur. Başlıyoruz. Ve güzel. Tamam yani bak şöyle oldu. <laughs> Giggs'i gördüm, Allah dedim. Klose'yi gördüm, bittik dedim. Ballack durumu toparladı. Gayet güzel. İnanılmaz iyi bir kart. 91 Ballack. Yani her şeyi çok iyi yapıyor. Şutu garip iyi bir şekilde. Yani Engine Dinamo basıp çok gönül rahatlığıyla uzun bir süre oynatabilirsin. Biraz daha hızlı olsun diyorsan, belinin dönmesi çok önemli değil diyorsan gölge basabilirsin. Gayet uzun bir süre kullanabileceğin çok etkili bir orta sahan olmuş. Hayırlı olsun. Yani ilk iki ismi şurada gördükten sonra gözleri kapattık hep beraber ama Ballack sorunlarımızı çözdü aslında. Evet, o da Ballack'ı almış. Güzel. Ve devam ediyoruz. Diğer arkadaşımız Murat Efe. Ona da çok teşekkür ediyorum. Lineker'i yollamış gördüğünüz gibi. Lineker kurban verilmiş Muratovski takımıyla. Ve evet, orta veya üst düzey ikon oyuncu seçimi. Muratovski. Murat Efe diyelim de şimdi adamın adı Muratovski kalacak. Videoda herkes izleyecek. <laughs> Yok yok, teşekkür ediyorum gerçekten. Hepiniz canımsınız. Daha yollamak isteyen varsa yollayabilir. Yeni yeni ikon SBC'lerinizi yollayabilirsiniz. İlla böyle bir şey yok. İyi bir ikon çıkardığınızda da yollayabilirsiniz. Hepsini düzenleyip paylaşırız. İnsanlar izlemeyi seviyor bunları. Bakalım yine 35 dakika bekleyecek miyiz? Sanmıyorum. Herhalde o giriş için bekletmiştir beni o kadar diye düşünüyorum. Evet. Murat Efe'ydi arkadaşımızın adı. Bakalım o ne çıkarmış.
Hiçbir isim bilmiyorum ama güzel isimler var abi dendi bana. Yani spoiler'ım bu kadar. İyi isimler var abi dendi. Hadi bakalım o zaman iyi isimlerden biri mi gelecek yoksa o Xavi, o Desailly Ballack. Xavi 93 olmasına rağmen bir tık geride burada. Desailly Ballack. Yani stoper ihtiyacı varsa Desailly'yi alabilir. Stoper ihtiyacı yoksa Desailly değil de sanki Ballack daha iyi olacak gibi. Yani böyle çok spesifik bir stoper ihtiyacı ama düşünelim yani stoperde zaten çok etkili ucuz isimler var. Ballack'ın orta sahada katacağı şey daha değerli olabilir. Hangisini aldı acaba ya? 91 Desailly, 91 Ballack. Hangisi daha pahalı acaba? Ballack biraz daha pahalıdır diye düşünüyorum. Desailly de iyi kart ya. Kesinlikle stoper oynar sadece. Sanki Desailly mi? 90 defans, 90 fizik. Yeterli bir hız. Sadece denge ve çevikliği kötü biraz ama onun dışında çok bir sıkıntısı yok. Hiçbir sıkıntısı yok belki de kartın. Fiziği de fena değil. Yani Desailly de şu an sanki o da bir kararsızlık yaşıyor. O Desailly alındı mı? Alınmadı. Alındı mı? Alındı. Desailly hayırlı olsun. İlk önce Ballack, şimdi Desailly, ikinize de hayırlı olsun arkadaşlar ve devam ediyoruz. Evet işte Kürşat arkadaşımız da birazcık takılmış, sıkıntı olmuş şeyi ama dedim ki ya adam o kadar uğraşmış yollamış. Şunu bir ayarla da koy işte dedim. O kadar uğraşmış bir insana haksızlık etmeyeyim dedim. Çok da haksızlık edecek bir yanı yokmuş. 932 galibiyet, 549 mağlubiyet, 3 milyon parası vardı. Bakalım Kürşat neyi çıkarmış? Görüntü bunlar fotoğraf değil aslında ama çok takılıyor video. Bir sıkıntı olmuş bilmiyorum, durumla ilgili bir açıklamam yok ama evet bakın açılıyor şu an inşallah. Toz buz olup kaybı gidiyormuş değil mi falan böyle sürpriz. İkon şeyi inşallah öyle olmaz. Yine de teşekkür ediyoruz Kürşat'a ve evet takıla takıla geliyor. Ve evet geldik. Evet Pirlo, Scholes, Beckham Pirlo'yu almış. Yani daha iyi olabilirmiş ama sanki ben orada Beckham'ı tercih ederdim. Şimdi gelelim Atilla Ayubu'ya. Ona da çok teşekkür ediyoruz. Tottenham isimli kadrosuyla 150 galibiyet, 135 mağlubiyette kritik yerlerde rakip. Evet abi senin totemini yapıp midikon açtım demiş. Teşekkürler sağ olsun. Oyuncu tercih değil. Görüntü biraz sıkıntılı ama yollamış. Koyalım her zaman izleyicilerimizin arkasındayız. Fransız defansif. Allah seni. Evet. Vieira. Vieira orta saha galiba mı? Midi emin değilim ama yani ayıp sonuçta ayıp. Vieira beklerken Makayla gelmiş ama kullanılmayacak bir kart değil. Kesinlikle defansif orta saha olarak kullanılabilir ama tabii çok daha iyi kartlar vardı. Ona da hayırlı olsun diyelim, yapacak bir şey yok. Ve evet şimdi Rafik Javadov Azerbaycan'dan katılıyorum abi. Seni seviyorum. Herkese de çok selam söylüyorum. Bunu söylersen çok sevinirim demiş. Ben tabii ki söylerim. Teşekkür ediyorum ben de kendisine. Rafik için. Sağ olsun yolladığı için. Ve evet Rafik hızlı geldi. Oyalanmadı çok. Tatava da yapmadı. Bastı. Uuu.
Hangisi? Tamam, Seedorf da güzel kart da Seedorf'u sal. Cruyff, Mateus. İnanılmaz. Mateus 91 Mateus ya. Mateus çok iyi kart. Bırakıp gidecek mi Mateus'u cidden bir anda? Ama Cruyff abi ya. Cruyff için de gidersin. İnanılmaz ya. Kimi alırdınız çok merak ediyorum. Yorumlara yazsanıza şu Rafik hangisini almalıydı ya? Bence Cruyff ama yani Mateus da çok yakın. Mateus da inanılmaz bir kart. Ama 91 Cruyff'u gördüğünüz zaman orada çok da tatava yapmayacaksınız arkadaşlar. Ondan üstte çok az kart var. İşte Pele'si, Brezilya Ronaldo'su falan var. Ama ilginç. Sona da koymamış bunu benim arkadaşım. Demek ki bir şeyler daha bekliyor bizi sanki ya. Ve Cruyff gelecek gibi duruyor. Üstünde duruyor Cruyff'un. Hayır, kararsız. Seedorf'u alıyormuş değil mi? Falan deliriyor herkes. Hayır. Mateus'un üstünde duruyor şimdi de. Allah. Neyi seçecek? Bu heyecanı hepimize yaşatıyor şu an. Gerçekten. Çek Seedorf'u. Bitsin şu acı değil mi? Mateus'a mı gidiyor? Baktı şöyle bir. Mouse'u oynuyor. Hayır. Cruyff. Cruyff alınmış. Evet. Son. Yunus Emre. Teşekkürler ona da. Refik'e de teşekkür ettik. Ve son kadrodayız. Kocaeli Spor galibiyet sayısı mağlubiyet sayısından geride. Ama bakalım bu ikon paketini etkileyecek mi? Son olarak bir ikon oyuncu seçimi geliyor. Yunus Emre'den geliyor. Ne geliyor? Oo yok artık ama şey yani. Yunus Emre çıkarabileceği bence en iyi ikinci kartı çıkarıyor. En iyisi de Prime Ronaldo ki çok da bir önemi yok bunun. Yani of oyuncu ismi olarak çıkarabileceği en iyi kart oyundaki. Aldı yani tabii ki Overmars'ı almıyor. Diğer kartı hatırlamıyorum bile. Lineker miydi neydi yanındaki? Oo. İnanılmaz. Gerçekten inanılmaz ya. Hayırlı uğurlu olsun. Çok sevindim çıktığına. Ya benim idolüm, en sevdiğim oyuncu zaten. Brezilya Ronaldo forması var falan. Paris'ten almıştım. Ya muhteşem bir oyuncu ya. Gerçekten daha iyisi ya. Şu SBC'yi yapıyorken çıkarmayı hedeflediğimiz oyuncu bu. 5-5. Tartışmaya açık bir yanı yok. İnanılmaz bir kart. Gerçekten muazzam ya. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkürler. Video beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere ve son olarak iyi günler.